Canım çok çikolatalı süt çekiyor. Ben birazcık süt içeyim. Bu kutunun hepsini bitirmek istiyorum ben. Ay, sanırım çok fazla içtim. Annem görürse bana kızacak. Ay, karnıma biraz ağrı girdi. Ne yapacağım ben? Aa, sanırım doktora gitmem lazım. Doktor, Doktor Mirza. Doktor Mirza'nın olduğunu duymuştum ben. Hemen onun yanına gitmeliyim. Karnım çok ağrıyor. <laughs> Ay, gideyim ben doktora. Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Benim karnım çok ağrıyor. Ben şuraya mı yatayım?
Evet. Evet. Şimdi nefes al. Nefes al. Evet. Aferin. Sana iğne vuracağım.
Ben çok korkuyorum doktor amca.
Sana yapacağım iğne, bir de yağ bandı takacağız.
Ben çok korkuyorum doktor amca. Benim karnımın ağrısı gidecek mi?
Evet.
Nani doktor amca, kulağıma mı bakıyorsun?
Evet. Kulağında pislik yok.
Kötü, kötü bir mikrop var mı kulağımda?
Yok. Şimdi senin dişine çekmek zorunda kaldım.
Dişime mi çekeceksiniz? Ama benim dişim ağrımıyor ki.
Ama seni kes. Yoksa sana bir tane daha iğne vuruyor. Sana iğne vurmadım. Ay, bu değil. Bu.
Onunla mı çekeceksiniz benim dişimi?
Evet.
Ha, çok acıdı.
Şimdi sana iğne vuracağım.
Anne, anne çok acıyacak.
Abla abla ben buradayım. Geliyorum, ben senin elini tutacağım. Ben buradayım, elini tutayım.
Ben kolum çok acıyor.
Şimdi yara bandı takacağız. Taktım.
Aa, inanamıyorum. Teşekkür ederim. Bu